Köpekler.
Bir tane ablamız getirmiş tavuk suyu. Ben de biraz mama koydum.
Bazen et suyu, bazen tavuk suyu alıyorum, kaynatıyorum, ıslatıyorum, getiriyorum.
Yemeklerini. Burada mama var burada. Onlar yiyorlar şu anda.
Yani normal su değil.
Biraz da ileriye mama koyacağım. Hepsi de çok güzel arkadaşlar.
Aa, iyi.
Ay, çok sağ ol abla.
İnan.
Teşekkür. Ben de burada da bakıyorum.
Kız yalan söylüyorlar.
Ben de burada da bakıyorum. Ha, şu taşın üstüne koyabilirdim ileriye mesela. Ama olsun.
Şimdi ben su kabı, ben koyuyorum getiriyorum.
Poşetle de koyalım.
Bunlar alıp şeye atıyor. Çöpe su kabını. Günah oğlum, günah ya. Biz bunlar rızkı, aha deprem oluyor ha. Yarım saatte deprem oluyor.
Gene olmuş ha, gene olmuş.
Olur tabii.
Gelecek İzmir'in başı. Buca, hele bilhassa Buca'nın başına bir şey gelecek.
Bunlar aç. Ha. Geçen de getirdim. Vallahi var ya, oturdum şurada iki saat içinde bitirdiler. Bak Allah razı olsun, bu kızım da yem getirmiş. Ya bu, ama su yok işte, su bakıyorum. Nereden? Su unuttum.
Bunlar suyu bulur ya.
Ya unuttum.
Git bana, beni çekme şu an, çıkıyorum. Ben alacağım şimdi, devam edeyim. Arkadaşlar bir tane abla ekmekleri getirmiş.
Bunlar alıp çöpe atıyormuş burada su kaplarını.
Teşekkür ederim ablaya. Ee, sağ olsun.
Ha, kaplarlar da karıncalar var.
Burada e, hayvanları beslemiş. Biraz ben de mama getirdim. Şu an şirin yerdeyim. Şirin yere gezmeye gelmiştim. Gelirken boş gelmedim. Mama alıp geldim. Onları besledik. Sağ olsun bir abla da getirmiş. Yere dökmüş diye kızıyorlar ama poşetin üstüne koyabilirdi. Böyle arkadaşlar. Böyle koymuş. Burada. Biraz ileriye koyalım mı? İleriye gidelim. Gel bakalım.
Bunu nereden doldurayım? Bu ne bu? Bunu yıkayıp gideyim tuvalette doldurayım geleyim şuradan.
Ay, kıyamam. Sağ ol. Çok güzeller. Gel ileri gitsene. Burada köpekler için. Sen şuraya kalan mamayı döksen anne. Burada bir tane pis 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 kedimiz uyuyor. Oh, kuzum benim. Ne var aşkım burada? Ne var çocuğum? Tamam tamam. Ağlama. Ne var burada? Tamam. Ay. Burada köpekler kapalı. Kuzum niye kapattılar sizi buraya ha? Ama içeri temiz, tertemiz. Şey, bu kez istersen o mamayı dökmeyen, burada çok mama var. Dökmüşler. Aynen. Mama aç değil, buranın hayvanlar çok güzel bakmışlar arkadaşlar. Burada yine bak, mamalar var. Burada dökmüşler. Bunun hayvanlar orada bir sürü hayvan var. Kediler, köpekler. Çocukları çekmeyin ben burada. Orada köpeklerimiz var burada. Şurada bir tane daha köpeğimiz var. İnsanlar çok kalabalık olduğu için İzmir'in havası çok güzel. Az önce tekrardan deprem oldu arkadaşlar. Buradan böyle. Buradan buraya gideyim yine. Ben gideyim. Hayvanların yanına gideyim yine. Köpeklerimiz de var.
Çöpün içinde ne arıyorsunuz? İlla çöpün içinde yerler. İlla oraya yemek yemezler. İlla çöpün içine giderler. Siz ne kadar tatlısınız böyle. Anne. Annem siz ne arıyorsunuz çöpün içinde? Bak size teyze yemek getirmiş. Aynı arkadaşlar benim yaptığım gibi yapmış. Ve de belediyeye <laughs> küfür etti. Bağırdı, çağırdı. Çalışanlara bağırdı, çağırdı abla. Buraya yemek dökme, hani dök ama poşetin üstüne koy. İlaçlanıyormuş buraları hayvanlara pire geçmesin diye. Böyle arkadaşlar işte yemek vermişler. Sağ olsunlar. Abla sağ olsun. Ben dedi buraya koymayıp nereye koyacağım diye bağırdı. Böyle arkadaşlar çok tatlı bu hayvanlar. Çok seviyorum ben de. Canlarım benim. Çok mama dökmüşler ileriye doğru. Burada hayvanlar yok. Burada yesinler. Yani ileride su da var yazık. Su doldurmaya gitti şu, şu an abla. Çok üzülüyor bunlara. Kemikli dedi kaynattım aldım geldim döktüm dedi, ara ara geliyormuş. Ama akşam saatinde bir abla geliyor bu hayvanları beslemeye. Buraya yemek döktü diye kızmış ama keşke karşıya dökseymiş yemeği. Böyle arkadaşlar işte biz de gezmeye gelmiştik. Dedik bu hayvanları çekelim. İleride bir sürü köpekler var. Fiti fiti. Gel bakalım fiti fiti. Afiyet olsun canlarım. Çok buranın hayvanlarına bakılıyor arkadaşlar. <laughs> Feti Parkı burası. <laughs> Evet. Seviniyor kedi parkı diye. Evet, çok çocuklara ilginç geldi arkadaşlar. Böyle afiyetle yesinler. Burada maşallah herkes bakıyor, çok duyarlı insanlar. Kuzum benim çok tatlılar ya. Anlatamam bunları arkadaşlar. Gel bak bu da cins. Kutu. Seni kim attı sokağa gülüm? Ha küpeli. Sağ olsun belediyemiz küpelemiş. Orada havlıyor yine. Kapalı iki tane var. Onlar tedavi görüyor sanırım. Orada Buket bak yiyor annem. <laughs> Canım benim ya. Cins değil mi bu? Bu cins. Yiyor tabii canım. Mamalar hani kedi maması derken şey o biraz daha küçük oluyor ya, ona eve götüreyim ben. Evin yanında kedilere veririm. Böyle bir sürü kedilerimiz var arkadaşlar. Sağ olsunlar şirin yerde insanlar duyarlı bakıyorlar. Bir sürü oldular ya. Çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Bak çöpe alışkınlar ya. Mutlaka şey yapıyorlar. Hani çöpün yanına gidip çöpün içinden yiyecek arıyorlar. <laughs> Orayı suluyor herhalde. Yani suladığı için de şey oldu, kaçtı. <laughs> Bu kadar bebeği gördün mü? Nasıl gidiyor ya, kıyamam. Bebek kediyi gördün mü? Nasıl gitti? Kuzum bak o da kısır. Allah'ım korkuyorlar, korkmayın gelin. Gelin canlarım korkmayın gel. Hadi afiyetle yiyin yemeklerinizi. İşte bazen böyle geldiğim zaman arkadaşlar şey insanlardan çekemiyorum. Hani insanlar da geliyor böyle şey yapıyorlar. Parkında köpeklerimiz de var bir sürü, şöyle çekeyim. Çocukları çekmek istemiyorum. Biraz göründüm Buket ama.
Birazcık göründün Buket. Olsun, birazcık göründün, bir şey olmaz değil mi? Birazcık göründün diyorum yani. Bir şey olmaz değil mi? Senden izin alıyorum yani. Tamam. <laughs> Ay, şunlara bak. Şu kedinin gözü kör mü? Sürekli yumuk yumuk duruyor. Şurada ileride kedi. Burada böyle yine bir sürü. Şu. <laughs> Allah şunlara bak. Allah'ım bir sürü kediler var. Allah'ım ya. Çok tatlı. Gel. Allah şöyle yapalım. Anam gel. Gelin buraya. Gel. Gel. Orada bir sürü var ama gelmiyorlar. Arkadaşlar böyle işte. Bunları da bugün böyle çekelim bakalım. Ama herkes yemek koymuş sağ olsunlar. Mamaları da koyduk. Afiyetle yesinler bakalım. Her biri birbirinden güzel. Çoğu kısır. Arkadaşlar. Güzel kedilerimiz. Çok kedi var. Burası o kadar kedi dolu ki arkadaşlar. Artık buraya çok kedi atıyorlardı ama şimdi attırmıyorlar. Attırmıyorlar. Ee, kamerayla her tarafı şey yaptılar. Ee, kamera döşediler. Çünkü herkes buraya atıyor. Sokaktan alıp gelip kedileri buraya atıyorlardı. Şimdi o şey atılmasın diye kediler sokaklarında kalsın yani. Atılmasın kediler sağa sola. İnsanlar istemedikçe insanları da toplayıp kedileri getirip buraya atıyorlardı. Burası hayvan barınağı değil. Burası bir hani açık alan, insanların hani çocuklarını oynattığı bir park yani. O yüzden insanlar hani tamam ama hayvanları şey yapmıyor, kötü davranmıyorlar ama tabii ki e, atılsın da istemiyor sokaklarından. Bir hayvanı sokaktan alır atarsan e, biraz başka sokaklarda, başka parkta e, zor yapar. O yüzden böyle hayvanlarımız da her sokağında mutlu yaşasınlar. Bir tane ıslandı baksana, kıyamam ya. Şeyde de ya parkın e, itfaiyenin oradaydı. O da ıslanmış, kıyamam baksana ya, çok tatlı. Islanmış, kıyamam. Oradaydı herhalde. Ama o da dikkat etmiyor ya. Ne kadar vicdansız değil mi? İnsan bir hayvanın üstüne sıkmaz yani. Hemen faş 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 geldi, hayvanın üstüne çıktı. İtfaiyeci kızdım şu çalışana. Gerçekten hayvanın üstüne sıkmış. Yani sırımsıklam oldu kedi. Hiçbir yere istemiyorlar ya. İnşallah Allah da her gün böyle deprem veriyor. Çarpacak bugün insanlara. Akılları başlarına gelecek yani. Bak kısırlaşmış o da. Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah'ım o da bir sevimli Allah'ım. Kızım benim, ne istiyorsun sen gülüm? Ne istiyorsun? Sevimlilik istiyorsun sen. Dur tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Ay şunun güzelliğine bak maşallah ya. Tıraş etmiş o da. Çok tatlı. Buket baksana anne. Çok sevimli. Maşallah. Beni takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.